Esra Hanım.
Sonra yine eve.
Evet.
Sonra yine yalnızlığa mı?
Öyle olur, ne olacak?
Peki.
Sosyal olarak ne yapıyorsunuz? Yani yaşantınızda sosyal faaliyetleriniz, herhangi bir şeyiniz var mı?
Sosyal olarak derken nasıl Aysun Hanım? Anlamadım.
Yani sosyal olarak herhangi bir şey, arkadaşlarınızla buluştuğunuzda ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Nasıl bir paylaşım kuruyorsunuz kendileriyle?
Ya arkadaşlarımla sinemaya giderim.
Çok güzel.
Böyle yani vakit geçirecek yerlere giderim icap ettiği süre.
O da eşler vefat ettikten sonra arkadaş bulursa kendine, herkes evli barklı olunca, evet, kişiler maalesef ki yalnız kalıyorlar.
Tabii ki kendime uygun arkadaşım olursa. Her kişinin de gidilmez.
Kadınlar birazcık daha şanslı bu konuda ama erkekler
Her rast gelen kişinin de gitmem yani.
illa hani sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz biri olacak.
Tabii tabii. Ha, kıymetli arkadaşım olmalı ki öyle.
Hülya Hanım'ın yorumu.
Beyefendi sanırım eşini yaş olarak da 50 yaşında erken kaybetmiş birisi.
Evet.
Çocuklar da tam kendi hayatlarını kurabilecek yaşta değiller. Bu anlamda da sorumluluklarını da taşıdığını düşünüyorum ben. Bunları da yapabiliyorsa iyi bir baba ve iyi bir eş olmaya aday olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla açıyoruz.
Ablacığım.
Nasılsınız Muhsin Bey?
Hoş bulduk, sağ ol sizi. Merhabalar.
Tekrar hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş bulduk, sağ olasınız sizi.
Teşekkür ediyorum ben de. Ben sizi biraz daha tanımak istiyorum canlı odada.
Teşekkür ederim, buyurun.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Çiğ köftenin tadına, baklavanın tadına, ne derler muradına, ne derler muradına. Hele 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 Antepli, gel yanıma bir tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım.
Muhammed'in ilk talibi Mine ile buluşması Cuma günü gerçekleşti. Hafta sonu neler yaptılar, görüştüler mi? Ve son kararlarını açıklamak üzere de buradalar.
Ver artık, beklemeden gel Yazık, vazgeçersen bu sevdadan eğer. Bir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle gir kanıma, gir kanıma.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim Esra Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İlk görüşme nasıl geçti? Mine Hanım şu anda nerede?
Mine Hanım, memlekette Esra Hanım. İlk görüşmemiz ikimiz açısından da olumlu. Fakat evet efendim, ikimiz açısından olumlu.
Olumlu.
Ama biz ailelerimizi ikna edemedik.
Niye?
Şehir konusunda anlaşamadık.
Mine Aksaray'da, Sakarya'da, siz Niğde'desiniz.
Sakarya. Evet efendim. Yani Mine'nin ailesi Niğde'ye göndermek istemedi. Kızlarının gözlerinin önünde olmasını istedi.
Sen Sakarya'ya gidip orada bir hayat kuramazsın. Tüm her şeyin... Kasap dükkanın mı vardı senin?
Yok efendim, ben serbest çalışıyorum.
Serbest.
Dükkanım yok.
Hı.
Serbest çalışıyorum.
Sessizlik rica edeceğim. Bir saniye önce dinleyeyim sonra vereceğim. Evet. Siz ikinizin kararı, yani Mine ile senin kararın olumlu.
Evet Esra Hanım.
Peki Mine telefon hattında mı? Buyurun Serdar.
Esra Hanım, ben şunu söylemek istiyorum. O gün annesi de buradaydı bayanın. Hatta böyle bir konu oldu. Annesi dedi ki benim kızımın mutluluğu neresi olursa bizim için hiç fark etmez dedi. Hani evet, annesi bunu bizzat kendisi söyledi yani.
Ben de tesadüf gibi sordum hanımefendiye özellikle. Mine'ye şu anda ulaşamıyoruz. Yayına çıkmadan önce konuştun mu sen?
Yok Esra Hanım, konuşmadım.
Konuşmadın. Ne zamandan beri konuşmuyorsunuz?
Sadece mesaj attım, izliyor musun diye. Evet diye bir cevap geldi.
Ne zaman?
İşte 1-2 saat oluyor Esra Hanım.
Bir saat önce. Bu konuyu özellikle senin mi açmanı istedi?
Doğal olarak efendim.
Peki. Şu anda ne yapmamızı istiyorsun? Yani biz mi aileyle konuşalım?
Esra Hanım, aslında ben Mine'yle olmasını istiyorum. Yani sizden bu konuda yardım istiyorum. Şöyle bir yardım. Mine ailesini ikna edemedi.
Hı hı.
Ben de
Karşı çıkan annemi, babamı,
şey konusunda, bize uyum konusunda karşı çıkmıyorlar. Sadece kızların uzağa gitmesini istemiyorlar. Ben Sakarya'ya gitmeye düşündüm. Bunu ailemle paylaştım.
onu da göze aldın.
Onu da göze aldım. Fakat benim annem kalp hastası Esra Hanım.
Hı hı.
Annem uzun yola dayanamayacağı için, yani bana da düşkün. Yani yanında olsa aynı evde oturmayacağız zaten. Ayrı bir evde oturacağız.
Kız kardeşi nerede? Kız kardeşi nerede? Karar anı var. 2 dakika bir alabilir miyiz? Mine merhaba, telefonda şu anda.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Yayına. Muhammed'le kararınız olumluymuş fakat ailelerin şehir konusunda karşı çıkmasından dolayı musunuz, unutuyor musunuz?
Evet.
Niğde'ye gitme konusunda annenize o gün canlı yayında da sormuştum.
Evet, sormuştunuz. Ailem benim o an hayır diyeceğimi düşünmüş.
Evet.
Onun için kızıma bırakırım demişti. Benim de hayır diyeceğimi bildiği için öyle bir cevap vermek zorunda kalmış. Ama normalde ailem Niğde'yi istemiyor.
Peki ailenizden uzakta kalmayı siz mi istemiyorsunuz yoksa aile fertlerinden biri mi?
Ailemiz.
Ailen. Yani diyelim ki onlar sana izin verdiğinde sen Niğde'de Muhammed'le bir yaşamı başlayabilirsin.
Evet. Ailemle görüştüm. Bu konuda kesin ve kesin ısrarcı, Niğde olmaz.
Karar dediğin şey sürekli değişir. Çok önemli değil. Aileniz size tamam sen yeter ki Muhammed'le mutlu ol kızım, Niğde'ye git derse gider misiniz?
Ama ailemin kesin ve kesin git diyeceğini sanmıyorum.
Peki varsayalım ki git dediler size. Müsaade ettiler.
Ya onlar şey yapmaz, gönül kırarlar, gönül koyarlar, istemezler. Yani ben iki tarafında gönlünü istiyorum.
Diyelim ki bakın canı gönülden müsaade ettiler.
Evet.
Canı gönülden müsaade ettiler. Gider misiniz Niğde'ye?
Canı gönülden git kızım derlerse olabilir.
Olabilir.
Esra Hanım, ben bu şehirler konusunda eşlerin şuna dikkat etmesini istiyorum, özellikle ailelerin. Tabii bu kişisel tercihtir, yaşayacağınız, bundan sonra yaşayacağınız alanı belirlemek. Ama esas olan eşlerin birlikte değerlendirmesidir.
Aynen.
Aile olarak tabii çocuklarımızı hep yanımızda isteriz ama iki ev ötede olsa bile eğer o evde sorun varsa ve sizinle ilişki kurmasını, sık görüşmesini istemiyorsa, problem yaşatıyorsa bu yakınlık dahi size uzaklık olacaktır ve çocuğunuzun huzuru ve mutluluğu olmayacaktır o evde. Bence burada esas kriter eşlerin meslekleriyle ilgili olması gerekir. Bir erkek eğer evi geçindirecek ve bayan çalışmayacaksa ve serbest meslekle uğraşıyorsa o kişinin belli bir yaştan sonra sil baştan her şeyi yeniden düzenlemesi çok zordur ve bu evliliği de etkiler.
Çok zor.
O yüzden o kişinin ekonomik alanının özgürlüğünün olduğu yerde evlilik birliğinin devam etmesi daha gerçekçi, daha realdir.
Daha sağ.
Ailelerin özellikle, yani ben çocuğumu yanında istiyorum ama o çocuk yanınızda olduğu zaman %100 mutluluğu yakalayacak diye bir şey yok. Bu kriterleri de göz önünde bulundurması gerekir ailelerin.
Muhammed, senin ailen de istemiyor Sakarya'ya gitmeni. Bunu kardeşinle konuştunuz mu Meryem?
Evet Esra Hanım.
Konuştuk Esra abla, yani dediği gibi benim annem abime evin tek oğlu, çok düşkündür ve uzak yola gelemez, kalp hastası. Hani illa abim evleneceği kızla annemgilin yanında oturacak diye bir kural yok. Ama anneme babama yakın olmak zorunda. Yani annem uzun yola gelemez, abime çok düşkündür. Yani yakın olmak istiyor. Abim de bunu çok istiyor. Onları da bırakmak istemiyor.
Peki mesela sen hani bu süre içerisinde abinle konuşmuşsundur, dertleşmişsindir. Onların bir araya gelmesi için elimizden geleni yapalım mı yoksa olmaması hayırlı mı?
Esra abla olmaması bence hayrına. Çünkü burada büyük bir ikiyüzlülük var. Abim hani karşı tarafı rencide etmemek için, kötülememek için bazı şeyleri anlatmıyor. Ama ben için dışını her şeyi çok iyi biliyorum. Bence olmaması abimin hayrınadır.
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
Ben ne dedim, nasıl bir şey çıktı ya? Buyurun.
Çay içmeye indiğimizde ailesi aramıştı, annesi Muhammed Bey'in. Ve şehri sorun etmeyin, yeter ki siz mutlu olun, birbirinizi tanıyın demişlerdi. Ben hatta kendisine de dedim, ortak bir şehirde buluşalım dedim. Hem Sakarya'ya yakın olsun hem Niğde'ye, iki ailelerde yakın gelebilsin dedim. Daha sonradan Muhammed Bey'in ailesi karar değiştirdi.
Siz bu beyefendinin Niğde'de oturduğunu biliyordunuz, öyle talip oldunuz.
Evet biliyordum ama net konuşmak istedim.
Şimdi niye kıvırıyorsunuz?
Yüz yüze görüşmek istedim ve çaya indik, görüştük. Ortak bir şehre karar vermiştik. Aileler daha sonra Muhammed Bey'in ailesi ya Niğde olacak dedi ya Sakarya olacak dedi. Sonra Muhammed Bey'le görüştük, Sakarya'yı tercih etti. Daha sonra ailesi bu sefer hayır dedi.
Peki şöyle düşünün Mine Hanım. Şimdi ben memur çocuğu olduğum için biz tayine alışkın insanlarız. Siz Muhammed'le evlendiniz, Muhammed de memur. Şark hizmeti için Bingöl'desiniz. Oradan şark hizmetiniz bitiyor. Geliyorsunuz diyelim ki Kastamonu'ya. Kastamonu'da 2 yıl çalışıyorsunuz. Diyorlar ki Antalya'ya gideceksiniz, tayiniz çıktı. Böyle bir meslek yapıyor olsaydı ne yapacaktınız?
Ya evlendikten sonra tabii ki eşim nereye ben oraya olurdum.
Ama evlenene kadar...
Evlenmek.
Ama evlenmeden önce aileler şu an sorun yaratıyor, olmuyor. Ama evli olmuş olsaydım tabii ki eşim nerede ben orada olurdum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Siz Muhammed'le, yani Muhammed'i tanımak, onunla evlenmek, onunla hayat arkadaşı olmak istiyor musunuz?
Tanımak istiyordum ama aileler böyle yapınca bize de hayır demekten başka bir şey düşmüyor.
Peki. Buyurun.
Esra Hanım şimdi biraz önceki konuşmada, yani yaklaşık bir dakika önce ısrarla bir şeyler sordunuz ama bu ısrarınız tabii ki iyi bir şeylerin olması için. Ben Mine Hanım'ın ilk soruya çok iyi cevap verdiğini düşünmüyorum. İkincisine öyle, üçüncüsüne öyle. Bence kendisi aslında isteksiz.
Ben tabii şunu görmek istiyorum. Ya ben bazen üzerinizde baskı olur. Anneniz size hayır derse hayır dersiniz ama Bazen cümlenin arasında öyle bir mesaj olur ki ya ben çok istiyorum da ne olur biri bir girsin bir ya o tutkuyu görmek istiyorum, göremedim.
Destek olsun.
Meryem,
Esra abla şimdi o arkadaş yani Mine Hanım ekranda farklı konuştu, arkada farklı konuştu. Hani abimin durumunu bilerek geldiğini söyledi ama aslında öyle değil. Abimin yapamayacağı şeyleri istedi. Özellikle bu altın konusunda. Yani altından, evet, altından kalkamayacağı şeyler istedi.
düğün dernek mi konuştunuz?
Burada dediğiniz gibi mesela siz de sordunuz, aileden de onay aldık. Niğde'yi istediğini söyledi ama arka tarafa geçince özellikle Sakarya olsun istedi. Yani bence olmaması daha hayırlı. Çünkü hatta şey bile demiş yani bizden bile abimi kıskanabileceğini söylemiş. Yani insanın ailesinden eş kıskanır mı? O benim abim, annemin babamın evladı. Bizim neyimizden kıskanacakmış? Ben onu çok merak ettim. Yani ben ailesinden dahi, ailenden dahi seni kıskanırım demiş. Yani kendi tarafına
Esra Hanım,
O kadar.
çekmek istiyor.
Muhammed Bey'e sorar mısınız? Her şeyi o daha detaylı biliyor. Ne konuştuğumuzu, neler konuştuğumuzu kendisi daha iyi biliyor.
Benim her şeyden haberim var.
Kendisi doğru söyleyeceğini biliyorum.
Abimden gizli saklı bir şey olmaz benden. Abimin sakladığı hiçbir şey olmaz bende.
Hayır, bilmediğiniz var.
Her şey var.
Net her şeyi abiniz daha iyi biliyor. Siz yarım yamalak diyorsunuz.
Yarım yamalak değil. Biz her şeyi tam konuştuk. Yani siz sözünüzde duran bir insan değilsiniz.
Hayır, tam net söylesin Muhammed Bey.
Kusura bakmayın.
Tam net Muhammed Bey söylesin.
Esra Hanım şimdi şöyle, biz tam anlaşmıştık aslında. Ama annemden bir telefon geldi. Annemden o gelen telefonda annem ağlayarak konuştu telefonda.
Ben hiç karışmayın.
Oğlum dedi, tek oğlumsun. Ben kesinlikle senin Sakarya'ya gitmeni istemiyorum dedi. Öyle olunca benim boynum büküldü. Mine de şey yapmıştı yani, ikimiz de hevesliydik. O da heveslendi. Hatta ben bir gün öncesinde ona Sakarya'ya geleceğimi söylemiştim. Bir gün öncesinde, evet efendim, bir gün öncesinde annemle konuştuğumda Mine'nin dediği gibi özgürsün dedi, istediğin yere gidebilirsin dedi.
Cumartesi günü için mi?
Ben Mine'yi aradım ertesi gün, aynı gündü pardon yanlış değilsem. Mine'yi aradım, Mine dedim durum böyle böyle, ben Sakarya'ya geleceğim.
Dedi gelme mi dedi.
Gel dedi, sevindi Mine. Yani hatta çığlık atmadı ama çığlık atma derecesindeydi.
Ha, anladım.
Yani hissettim ben onu.
Peki siz gerçekçi misiniz? Yani siz Sakarya'ya gitseniz orada yeniden bir yaşam kendinize kurabilir misiniz? İşinizi, evin geçimini ya da sosyal çevrenizi oturtabilir misiniz orada tekrar?
Muhammed bence Mine'ye göre daha gözünü karartmış.
Şimdi hanımefendi şöyle diyeyim size. Çok şükür elimde bir mesleğim var. Yani Niğde'de aslında ailemden başka beni bağlayan hiçbir şey yok.
Evet.
Annem kalp hastası olmasa
Her şey yapardı.
Problem değil sizin.
problem değil. Ama annem kalp hastası. Annemi çok seviyorum. Eşimi de seviyorum. Sevmek istiyorum yani.
Evet.
Peki şimdi Mine, hani daha düğün olmadan, dernek olmadan onu mu yaparız, bunu yaparız gibi sanırım konuş.
Efendim. Hayır, Muhammed Bey sordu Esra Hanım. Muhammed Bey sordu, ben de cevap vermek zorunda kaldım.
Ne sordun?
Daha sonra o konularda anlaştık zaten.
Düğünde ne mi istersin diye sordun.
Neyi sordum bir söyleyin Esra Hanım.
Hayır, düğünde ne istersin diye mi sordun?
Evet, onlar da konuştuk.
Sen mi sordun bunu?
Evet, onları kendi sordu.
Evet, evet, evet.
Ha, düğünde ne istersin dedi. Sen dedin ne isterim dedin.
Ya ben de ne dedim? Normal dedim işte 5 bilezik bir set olur dedim. Daha sonra çok dedi. Biz daha da indik. Muhammed Bey'in maddisine göre onayladık.
Peki çocuklar daha nereye yani yuva kuracaksınız, ev dam kuracaksınız belli değil. Bak abin de sormuş ama.
Önce o sordu Esra Hanım, orada yanlış anlamasın. İlk önce Muhammed sordu.
Evet.
Ben de cevap vermek zorunda kaldım.
Yo Mine kimse yanlış anlamıyor.
Anladım.
Ben sordum evet.
Evet evet yani yoksa sen böyle bir soru sormasa bu talepte böyle bir istekte bulunamazdın dersin. Bir de bunlar hani adetlerde istemede yapılacak olan şeyler. Büyükler konuşurlar.
Hatta ben de utandım. Muhammed Bey dedim ki daha çok erken değil mi? O duruma gelirim. Ondan sonra bu mevzulara konuşalım dedi. Kendisi de dedi ki hayır sen cevapla ne istiyorsun konuşalım şimdi dedi.
Sen bir an önce evlenmek mi istedin?
Ya Esra Hanım şöyle söyleyeyim. Ben Mine'de kendimi gördüm. Kendimi gördüm derken bir elmanın iki yarısı gibi hissettim.
Aynı şeyi sen hissettin mi Mine?
Evet.
Peki şu anda şehirler durumundan ayrılık kararı almak zorunda mısınız?
Evet.